Evet, şu anda Ljubljana'dayız ve Aşk Köprüsü'nün üzerindeyiz. Buraya aşıklar gelip aşklarını sonsuza kadar, forever, sonsuza kadar kilitli tutmak için burada aşıklar bu gördüğümüz ufak kilitleri kullanırlar. Arka tarafımızda hemen üst tarafta gördüğümüz kale, Ljubljana Kalesi. Hemen altında ise Saint Joseph Katedrali mevcuttur. Sol tarafımızda Pirsen Meydanı, şehrin buluşma meydanıdır. Aynı zamanda şehrin en hareketli yerlerinden biridir. Çünkü şehir Pirsen Meydanı'nın etrafına kurulmuştur. Biz şu anda Lübet Nehri'nin üzerindeyiz. Lübet Nehri şehre hayat veriyor ve şehri adeta ikiye bölüyor. Güney kısmı ve kuzey kısmı olmakla beraber iki bölümden oluşuyor. Aşk, Çeşme, Aşk Köprüsü'nün üzerinde birçok modern sanat heykeli var. Bu gördüğümüzde onlardan bir tanesidir. Evet, Ljubljana'dan, Slovenya'dan, Ljubljana'dan herkese merhabalar. Görüşmek üzere.